Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla vs atıyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşımla vs atıyorum. Şu anlık 1-0 o yeniyor. Ben seni şöyle bir kesebilirsem, yok yok Jacky olmuş, beni yener. 2-0 oldum. O beni yendi arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok. Bir baldım onu iteceğim arkadaşlar. Kalkanı seçiyoruz. Tamamdır. Şimdi beni yenemeyeceksin. Almış. Aga şimdi beni yenemeyeceksin. Şimdi beni yenemeyeceksin abi. Şimdi beni yenemeyeceksin. Vay tara olmuşsun. Vay. Şimdi pusarak yeneceğim. Ondan saklanıyorum arkadaşlar. Ondan saklanıyorum. O oraya gelsin, onu yapıştıracağım. Şöyle. Bir şöyle şuraya pusalım. <laughs> Şöyle şuraya pusalım. Gelecek mi hiç bilmiyorum. Oraya geldiğinde onu keseceğim. Öyle kaybedersin işte. Öyle kaybedersin. Evet arkadaşlar, 2-2 oldu durum şu anlık. Bul olacaksın biliyorum abi. Ben senin işini biliyorum. Kesinlikle bul olacaksın. Ben sanki bilmiyorum. Aga bul olacaksın. Biliyorum ben senin işini. Bul olacaksın abi. Bul olacaksın. Gel bacım, gel sen şöyle gel bacım. Adam beni yenemiyor daha ya. Ama ben de <laughs> vallahi böyle demeyeyim, beni yenebilir. Şöyle gidelim arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. 2 dakikalığına bir şöyle gidelim. Burada pusuyoruz yine arkadaşlar. Burada pusuyoruz. Biz böyle pusuyoruz arkadaşlar buraya. Anladım ben zaten bunu. Zehirin gelmesini bekliyor. Emojilerimi kapatayım. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz.
Yendim arkadaşlar. Arkadaşımı 3-0 yendim. 3-0 yendim. Yendim. Yazalım arkadaşlar. Şimdi kanka oynayacağız. Evet, gönderdim arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Tamam. Senin... Ay bul oldun ya. Bul oldun. Ben ne yapayım? Bul oldun işte. Bak bul olmamış. Ezdim. Ezdim geçtim. Şöyle ezdim geçtim. Neyse. Bir son... Hafre. Bu arkadaşlar bana sorarsanız bul olmamış. Tamam iyi. Bul olmamış. Seni asla affetmeyeceğim. Aa, o beni yendi. Bu turda yeniyorum seni. Sence o bana sorarsanız yine karakter değiştirmemiştir diyecektim. Tamam da evet. Gel bebeğim gel gel. Gel bacım gel. Gel bacım sen şöyle gel. Ağlaman lazım biraz sadece. Onu yapsın o yeter. Ağla. Son. Son. Bunu da yenersem arkadaşımı buradan hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Uğurlu. Bibi almış yine.
Bu sefer burada pusacağım. Arkadaşımı öldürmeyeceğim. Öldüreceğim ya da onu. Tırnak sesi. Ama neyse boş ver. Biz şunu şöyle yenelim. Teşekkürler gençler. Sana buradan ağla diyorum. Kanka sana buradan ağla diyorum. Sen çok eziksin. Bayağı eziksin. Bye. Bu son tur olsun kank. Bunda bana vurma. Vurma. Buk deneyeceğim. Kınık bu son tur olsun. Kınık bunda bana vurma buk deneyeceğim. Ne olacağım arkadaşlar? O şeyleri var ya. Hani o hoplama şeylerini şey yapacağım. Şöyle kankan yapayım belki vurur falan. Evet arkadaşlar. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar deniyorum.
Yapamadım arkadaşlar ama neyse, gayet güzel bir videoydu. Bye. Bye. Kınık taktik kınık book dedim ya, bu dedim yaya gönderdim. Bir şöyle Nani al vurma bana. Ha. Hani al vurma bana. Alo. Alo, kınıka gönderdim. Kınık kınık. Ben bunu kınık kınık diyorum. Arkadaşım burada sonlandırıldı mı? Arkadaşım burada sonlandırıldı yani. Ve vurma. Tamam. Kutuları keseceğiz. Kutuları keseceğiz. Kınık nani al. Kınık nani al. Abi, abi, abi. Ben bunu anlamadı bitmez miyim abi? Ben ne yapayım? Nani al. Nani al. O kutuları keseceğiz. Nani al, o kutuları keseceğiz. Ben mi?
Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu arkadaşlar. Kaç dakika olmuş bu? Tam 13 dakika oldu. Sohbet sesi açıldı. Herkesin ne olduğuna göre güzel, baya gayet güzel yani. Baya gayet, baya gayet güzel arkadaşlar. Bot 2'den ben şu Zeki'den bir ultimi doldurayım. Of ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.